Selim Bey, Nigar Hanım'a nasıl bir sürpriz yapıyoruz?
Evet, e, Nigar Hanım'ı memnun etmek için ona çok özel mobilyalar seçeceğim. Ama ben bile heyecanlandım. Hadi gelin hemen seçelim. Buyurun.
Ben dekorasyon değil, rahat yatabileceğim bir oda istiyorum.
Buyurun, buyurun efendim, hoş geldiniz.
Merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz?
Merhaba Selim Özgün, teşekkür ederim. Siz nasılsınız efendim?
Sağ olun, teşekkürler.
Allah iyilik versin.
Ee, sağ olun. Şimdi konuk olduğumuz ailemize özel çözümler üretmem lazım. E, biliyorum ki zaten sizde çok özel çözümler var.
Çok teşekkür ederiz. Buyurun efendim.
Şimdi bu yatağı gördüğüm zaman aslında çocuğumuz ufak. O yüzden yukarıda çok da yatmasını istemiyorum ama bir yandan çalışma masasının da olması güzel olurdu. Şu anda konuk olduğumuz ailemizin yaşadığı yeri görseniz gerçekten de tüyleriniz diken diken olur. Ee, o yüzden oraya çok özel çözümler bulmam lazım. Biraz da ufak alan olduğu için o maksimum çözümlere e, cevap vermesini istiyorum.
Biz de o dediğiniz yere öyle güzel bir ürünler yaptık ki. İnanın bakın şimdi burada bir yatak ve çalışma masası görüyorsunuz.
Evet.
Hemen ikinci bir özelliğimiz daha var. Üç, hatta üçüncü.
Nedir efendim?
Hemen sandalyemizi çekiyoruz.
Evet.
Şu gördüğünüz şeyleri görüyorsunuz efendim.
Evet.
Hemen çeviriyoruz. Buradan bir yatağımız daha çıkıyor efendim.
Oo.
Biz de o gördüğünüz o, o insanlara böyle güzel çözümler ürettik.
Gerçekten çok hoş.
Çalışma masasının üstünde yatıyoruz.
Evet. Yalnız e, aklıma takılan bir şey var. Çalışma masasının üzerinde olan eşyaların ne oldu?
Kesinlikle kaldırmıyorsunuz çünkü akşam akşam çocuğumuz ders çalışma uykusu geldiğinde laptopunu, suyunu, çay bardağını hiç kaldırmadan hemen çevirecek, hemen yatacak Selim Bey.
Bir bakalım. Evet.
Bu şekilde çeviriyoruz, hemen yatıyoruz.
Evet. E,
Dar alanlar için güzel çözüm.
mükemmel. Çünkü arka tarafında raf ünitesi olarak kullanırken e, bir taraftan da burada e, suya bakıyorum.
Tabii, tabii, tabii.
Su olduğu yerde duruyor. Hiçbir sıkıntı yok.
Efendim,
Bu arada bunun fiyatı ne kadardı?
bunun fiyatı iki bin dört yüz elli liradan şu an bin sekiz yüz elli liradan.
Kampanyalı galiba.
Kampanyalı efendim.
Aslında tam da zamanda gelmişiz. Ama ben diğer ürünleri de bir görmek istiyorum.
Tabii buyurun. Ee, bu da e, üç yüz yaşam ünitemiz. E,
Bir dakika, bir dakika şaşırmayın. üç yüz yaşam ünitesi.
evet, üç çocuğumuz için yapılmış olan güzel bir tasarım.
Ee, şu anda görünüş, görüntüde aslında bir masa var.
Yani toplamda,
E, çekmeceler, dolap kapağı ve ayna görüyorum.
şimdi açıyoruz. Buradan bir yatağımız çıkıyor.
Evet.
Bu bir yatak. Şimdi gör, şimdi şu an iki yatak gibi görünüyor.
Oo. Evet, şu anda iki yatak var.
Yatağımızı açıyoruz. Bu şekilde onu da bu şekil üç yüz yaşam ünitesi buna diyoruz.
Peki fiyat ne kadar?
Bunun fiyatı efendim üç bin dört yüz elli liradan şu an iki bin sekiz yüz lira.
iki bin sekiz yüz lira. Güzelmiş sevgili ses.
Harika Selim Bey. Tam da kalabalık ailelere göre.
Evet ve minimum alan ama maksimum çözüm. Aslında bizim bunun ebeveyn versiyonuna ihtiyacımız var. Elinize başka önereceğiniz ürünler var mıydı?
Tabii ki efendim. Buyurun, buyurun lütfen.
O tarafta mı?
Tabii ki buyurun. Şöyle buyurun.
Teşekkürler.
Buyurun Selim Bey.
Evet, bu da çok hoşuma gitti. Buyurun buyurun.
Bunlar şimdi açık kalmış. O zaman bakıyoruz efendim. Çift kişilik lazım ama bir tane de tek kişilik aslında. Şurada bir yatak daha görüyorum. Onun da bir fiyatını öğrenmek istiyorum. Bir de neler, e, nasıl kapanıyor, nasıl açılıyor bir paylaşın lütfen.
Tabii ki. Şimdi efendim bu da bu da e, yatağımız bu şekilde kaldırıyoruz Selim Bey.
Evet.
Bu şekilde ayağımızı kaldırdıktan sonra bu şekilde kapatıyoruz.
Ben bunu da çok beğendim. Sevgili ses, bir şey söyleyeceğim. Bakın aslında odanın büyüklüğü önemli değil. Nasıl kullanıldığı önemli. Ve aynı mekanda hem çocuk odası hem yatak odasına her şeye sahip olabiliyorsunuz. Ama bunun da bir fiyatını öğrenmek istiyorum. Ne kadardı efendim?
Bunun fiyatı iki bin dokuz yüz liradan şu an iki bin dört yüz lira.
iki bin dört yüz lira.
Evet efendim.
Şimdi şöyle bir hesap yapalım. Verin efendim elinizi. Ben sizden ebeveyn yataklı olanıyla ve çocuğumuz için de olanı alıyorum. Siz bana son toplam rakamı söyleyin.
Biz
Bunları ama hemen de eve göndermenizi rica edeceğim sizden.
bunu <laughs> inşallah efendim. Bunun toplam rakamı size dört bin T L'ye bırakalım.
Böyle. dört bin T L emin miyiz?
<laughs> Eminiz efendim.
Bakın eski usul. Pazarlık sevmiyoruz.
Tabii ki ben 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 ben, ben, ben verdim gitti.
Emin miyiz? dört bin mi? Hadi aldım gitti o zaman.
<laughs> Hayırlı olsun.
Hayrını görelim. O zaman eve gönderdiğinizde arkadaşlarım size ödemeyi de takdim ederler.
İnşallah. Tamam efendim. Ben adresinizi alayım. Adresini alayım ben göndereyim efendim. Tabii ki.
Tamam.
Niye olmasın?
Teşekkür ederim.
Kolunuz ne durumda Selim Bey?
Ee, kolumuz duruyordu biraz, ellerimiz kıpkırmızı oldu.
<laughs>
Yani bakar mısınız renkine?
Ya benim yaşıma bakmayın efendim.
Çaktırmayın.
Ben yani ben eski toprağım ben.
Estağfurullah. Belli oluyor efendim, belli oluyor.
<laughs>
Neyse, e, izninizi istiyorum tekrar. Kendinize. Neyse, o sıkmayın bir dakika.
Siz diğer evleri ziyaret ederken biz de Nigar Hanım'la alışverişe devam edelim.
Bence de öyle. Bir de ben elime baktırsam iyi olacak. Kolay gelsin, hayırlı işler, sevgiler, saygılar efendim.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Allah'a emanet olun. Sağ olun efendim.
İşte özel tasarım yeni eşyalar da odaya taşınmaya başlıyor. Hatırlarsanız mekanın kötü şartlarından tavan, duvar ve zeminle birlikte eşyalar da etkilenmişti. Küf kokusu, is lekesi olmayan tek bir yer kalmamıştı. Mimarımız ev sahiplerimiz için her ayrıntıyı düşünerek birbirinden kullanışlı ve estetik mobilyalar hazırlattı. Dolaplar, kapaklar derken banyodan da montaj sesleri yükseliyor.
Gardırop. Evet, gardırop. İşte burada dolaplarınızı görüyorsunuz. Maksimum kullanımda bir dolap. E diğer tarafta da yine bir dolap daha. Ve işte yatağımızda.
Aa, bu ne?
<laughs>
Muhteşem.
İnanamıyorum. İnanamıyorum. Ay. İnanamıyorum.
Ay. Ay, inanamıyorum.
Çok güzel. Evim Şahane ekibine çok teşekkür ediyoruz.
Gerçekten inanamıyorum. Ne söyleyeceğimi şaşırdım.
Efendim burası sizin tabii ki. Eşinizin, sizin ve çocuklarınızın.
Eski yatak odasında bulunan kömür islerini, nemli duvarları ve örümcek ağlarını alıp bütün kötü hatıralarla birlikte bu mekandan uzaklaştırdık. Rutubet kokusunun sindiği eski yatakları ailemiz artık kullanmayacak. Nigar Hanım'ın gelin olarak geldiği bu evi biz de gelin gibi süslemek istedik. Bu da ailemizin çok daha sağlıklı ve güven içinde yaşamlarını devam ettirebilecekleri sıcacık yuvalarının yenilenen hali.